Herkese merhaba, ben Anıl. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz dijital pazarlama uzmanı nasıl olunur? Biraz ondan bahsedelim. Ben yaklaşık 8 yıldır firmaların dijital pazarlama reklamlarını ve markalama süreçlerini yöneten bir ajansın sahibiyim. Tabii ki 5'ten fazla ülke, 500'den fazla firma, yaklaşık 200 milyon TL'lik de reklam bütçesi yönettik. Tabii ki ben 2024 yılında bu seviyelere gelmişken İlk seviyeye geldiğimde bir dijital pazarlama uzmanı nasıl olurum? Öncelikle ondan bahsedeyim. Yıl 2024 ve ben dijital pazarlama uzmanı olmaya karar verdim. Peki ne yapmalıyım? Şimdi gelin ondan bahsedelim. Öncelikle pazarlama nedir? Bunu iyi bilmem gerekiyor. O yüzden artık dijital içerikler çok fazla. YouTube'da, Instagram'da, TikTok'ta ya da Google'da istediğiniz gibi pazarlama makalelerine ulaşabilirsiniz. Bunlarla alakalı kitaplar okuyabilirsiniz. Ama pazarlama deyince reel pazarlamadan ziyade bizim daha çok dikkat etmemiz gereken yer dijital pazarlama. Çünkü dijital pazarlama reel pazarlamadan çok farklı pozisyonlara sahip. İkincisi de marketing. Yani marketing kavramını iyi bilmek gerekiyor. Marketing deyince de bizim dijital pazarlamada Instagram ve Facebook marketing, Google marketing ve birçok farklı platformların marketingleri var. Bunun dışında SEO ve SEM gibi kavramları da iyi bilmem gerekiyor. Tabii ki bu kavramları bildikten sonra da ben hangi alanda dijital pazarlama uzmanı olacağım, buna karar vermem gerekiyor. Birçok platform var. Ben başlangıçta Instagram ve Facebook pazarlama alanına yöneldim. Çünkü o günün koşulları Instagram ve Facebook pazarlamaya daha müsaitti. Google marketing yapmaktan ya da Google reklamlarını yönetmeye ağırlık vermedim. Orada çünkü daha büyük firmalar karşımıza çıkıyor. Daha fazla rekabet gerekiyor. Ama Instagram ve Facebook reklamlarıyla kendimi daha iyi kanıtlarım diye düşündüm. Ben zaten iletişim fakültesi mezunuyum. Bu alanda gerek akademik olarak da çalışmalar yaptım. Ama siz bunun üniversitesini artık okumak zorunda değilsiniz. Çünkü günümüzde YouTube'dan ya da birçok farklı eğitim platformlarından bu alanla ilgili eğitimler alabiliyorsunuz. Çok kapsamlı eğitimler de var. Onları alarak da bu alanda uzmanlaşabilirsiniz ama öncelikle hangi marketingi seçeceğinizi iyi bilmeniz gerekiyor. Ben Instagram ve Facebook'u seçtim çünkü orada görsellik, içerik oluşturma çok daha genişti Google'a göre ve daha fazla kitlelere daha hızlı bir şekilde erişeceğimi düşündüm. Tabii ki bunu seçtikten sonra da ilk işimiz bu alanla ilgili eğitimler almak ve bütün YouTube'da ve Google'da makaleler okumak. Bununla alakalı yüzlerce, binlerce içerik bulabilirsiniz. Aynı zamanda biliyorsunuz çok popüler günümüzde influencer marketing var. Influencer Influencer'larla çalışmayı düşünüyorsanız da onunla alakalı farklı makaleler ve eğitimler almanız gerekiyor. Influencer olmaktan bahsetmiyorum, influencer'larla çalışmaktan bahsediyorum. Biz Instagram ve Facebook reklamlarından ilerleyelim. Instagram ve Facebook reklamları ilgili uzmanlaşacağım ve dijital pazarlama uzmanı olmaya karar verdim. Yıl 2024. Eğitimimi almaya başlıyorum. Eğitim alırken de aldığım eğitimlerdeki önemli içerikleri yavaş yavaş oluşturmaya başlıyorum. Bir Instagram hesabı açıyorum ve bunu bir içerik oluşturucu hesabına dönüştürüyorum. İçeriklerimi artık biliyorsunuz Photoshop bilgisine çok fazla gerek yok. Canva gibi çok basit programlar var. Burada aldığım eğitimlerle ilgili içerikler oluşturmaya başlıyorum. Vakit kaybetmemize gerek yok. Aylarca beklememize gerek yok. Aldığımız eğitimlerle ilgili önemli tüyoları not alarak hemen Canva'da içeriklerimizi oluşturmaya başlıyoruz. İçerikleri oluştururken de biliyorsunuz Instagram'da nelere dikkat edilmesi gerektiğini, Reels videoları günümüzde çok popüler ama Ocak ayında yayınlanan rapora göre artık hashtaglerde etkileşimi etki etmeye başladı. Hemen düzgün hashtagleri, benim uzmanlık alanımla ilgili hashtagleri seçiyorum. İçeriklerimi oluşturuyorum ve paylaşımlarımı yapmaya başlıyorum. Bunun dışında da eğitimlerimi almaya devam ediyorum. Eğitimlerimi alırken de bir deneme hesabı oluşturup aldığım eğitimlerle yaptığım teorik bilgiyi uygulamaya döküyorum. Başarılı olduğum yerleri not ediyorum ve artık yavaş yavaş içeriklerimizi doldurmaya başlıyoruz. İçeriklerimizi doldurmaya başladıktan sonra yaklaşık 30-40 içerik oluşturduktan sonra artık biz kendi eğitimimizden aldığımız bilgilerle kendi reklamlarımızı verme zamanı geldi. Kendi reklamlarımız zaten başarılıysa ve biz bu eğitimi düzgün aldıysak doğru hedef kitleye erişmiş olacağız. Doğru hedef kitle zaten size şunu söyleyecek. Sürekli reklamların karşıma çıktı. Sürekli senin reklamlarını gördüm diyecek ve sana yazmaya başlayacak. Siz de ona diyeceksiniz ki siz de kendi markanızı sürekli böyle göstermek istiyorsanız benimle çalışabilirsiniz. Siz de bu başardığınız, kendi markanızda başardığınız stratejiyi aldığınız ilk müşteriyle uygulamaya başlayacaksınız. Böylece ilk müşterimizi de almış olduk. Tabii ki kesinlikle ve kesinlikle içerik oluşturmaya devam edeceğiz. İçerik oluşturmayı planlayacağız. Yani sürekli içerik oluşturacağız. İçerik oluştururken de reklamlarımıza kesinlikle ara vermeyeceğiz. Reklamlarımızı da oluşturacağız. Öncelikle Reels videolarımızı çok ağırlık veriyorsak size de ileriki videolarda bahsedeceğim. Meta'daki bilinirlik reklamlarının içindeki TruePlay reklamlarıyla Reels videolarımızın izlenmelerini uçuracağız. Ardından size muhakkak ve muhakkak yeni başlayacak markalar yazmaya başlayacak. Çünkü içerikleriniz çok fazla karşısına çıkacak. Sürekli onun karşısında olacaksınız ve diyecek ki ben tamam bu firmayla bir görüşmeliyim. Çünkü sürekli olarak bu firma, bu dijital pazarlama uzmanı sürekli benim karşıma çıkıyor.
Demek ki bildiği bir şey var diyecek ve size yazacak. Siz de bu noktada artık pazarlamadan öğrendiğiniz stratejilerle bu müşteriyi kendinize danışman olarak alacaksınız. Bir sonraki aşama içerik oluşturmaya devam ettikten sonra, reklamlarımızı verdikten sonra ilk çalıştığımız markadan gelen geri dönüşler. Geri dönüşler başarılıysa bunları da Instagram ve içerik oluşturduğumuz hesaplardan paylaşarak yeni müşterilere bakın ben bu markada başarılıyım, gelin sizi de bu başarılılar listesine ekleyelim diyeceksiniz. Tabii ki oluşturduğunuz içerikler Instagram'ın güncellemeleriyle birlikte siz de kendiniz güncellemeniz gerekiyor. Eğitimlerinizi kesinlikle ara vermemeniz gerekiyor. Ben bu sektörde 7-8 yıldır varım ve hala eğitimler izliyorum, hala YouTube içerikleri izliyorum, hala makaleler okuyorum, hala yeni şeyler öğreniyorum. Öğrenmekten kesinlikle vazgeçmeyeceksiniz. Öğrendikçe yenisini katacaksınız. Öğrendikçe siz de müşterilerinize yeni şeyleri uygulayarak müşterilerinizin başarısını arttıracaksınız ve günler, aylar birbirlerini kovaladığında siz de artık dijital pazarlama uzmanı alanında gayet uzman bir Instagram reklamcısı olacaksınız. Tabii ki her alanda yetişemezsiniz ama ben Instagram ve Facebook alanlarında uzmanlaştım dedikten sonra bir sonraki marketing aşamasına geçebilirsiniz. Yani Google reklamcılığı. Çünkü Instagram ve Facebook'tan reklam veren markalar bir süre sonra Google'a da reklam vermek isteyecekler. Siz de bu aşamada Instagram ile ilgili içerikler üretirken Google eğitimlerinizi de almaya başlayacaksınız. Instagram, Facebook reklamları çıkanlar Google reklamı çıkamaz, bunu öğrenemez diye bir şey yok. Instagram, Facebook reklamları çıkanlar Google reklamı da çıkabilir, SEO da yapabilir. Eğitimini aldığınız her şeyi yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin kendi elinizde. Kendinizi ne kadar fazla geliştirirseniz bu alanda çok daha fazla alternatif hizmetlere sahip olabilirsiniz. İnsanlar size şunu da söyleyecek: bu kadar fazla bilgiye sahipsin, sen neden e-ticaret yapmıyorsun, sen neden işte başka markalar gibi kendi markanı yaratmıyorsun? Bu bir ekip işi. Benim de arkamda bir ekip var. Benim de ekibim bu işleri yapıyor. Tek başına yapılacak bir iş değil. Doğal olarak markayı yaratırken de biz de bir ekip halinde çalışıyoruz. Biz de markalara ekip halinde destek veriyoruz. Tek başına yapılacak bir iş değil bu. Siz de ilerleyen zamanlarda ekibinizi çoğaltarak marketinglerinizi bölüşmeye başlayacaksınız. Google alanında uzman bir personel alacaksınız. Instagram, Facebook alanında uzman personeller alacaksınız. Elimizde yüzlerce marka var. Hepsini tek başınıza yönetemezsiniz. Ama bunların planlamasını siz yaparsınız. Dediğim gibi dijital pazarlama uzmanı olmak kolay değil ama Başarılı olması yüksek bir sektör. Günümüzde dijital pazarlama uzmanlığı ilerleyen zamanlarda da çok popüler olacak bir sektör. Tabii ki dediğim gibi ilk başta bunun bir üniversitesini okumanıza gerek yok ama üniversitesinden daha fazla eğitim almanız gerekiyor ve uygulamasını yapmanız gerekiyor. Dijital pazarlama uzmanı olmaya karar verdiğinizde bu aşamaları, bu planlamaları, bu stratejileri masaya yatırıp teker teker uygulamanız gerekiyor. Bu yolda hepinize başarılar diliyorum. Tabii ki dijital pazarlama uzmanı olmak kolay değil ama eminim aranızda çok başarılı dijital pazarlama uzmanı olacak insanlar çıkacaktır. Bundan sonraki içeriklerimde tabii ki e-ticaret yapacak insanlara da reklam nasıl çıkılır, hedef kitle nasıl oluşturulur, bunlarla ilgili bilgiler vereceğim. Ama bu bilgilerin içerisinde dijital pazarlama uzmanı olmak isteyenlere de nasıl Instagram, Facebook reklamı verilir, nasıl Google reklamı verilir, Facebook, Instagram'ın içerikleri nasıl oluşturulur, etkileşimler nasıl arttırılır, tüm bunlarla ilgili detaylardan bahsedeceğim. Bu videolarda sizin de muhakkak kapacağınız bilgiler olacak. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenip bana destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.